Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah diyeyim. Bugünkü videoyu da dolu yağışıyla aslında açtık ama o kadarmış o. O öyle geldi gitti kayboldu. İyi ki de kayboldu çünkü çok yağıyordu. <laughs> Sen de duydun işte zıpır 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 zıpır. Neyse ben ne yapıyorum? Ee, çocuklar uyuyorlar. Tabii sesimden uyanmazlarsa. Ben de e, dün kayınvalidemle konuştuk. Eşimin dedesinin Kur'an'ı var bugün Subatan'da. Gadik teyzem diyorum ya hani. Orada Kur'an var. Ee, Bartın'da teyzem var. E, Fatma teyzem, o da beni izliyor. O da buradan selam gönderiyor. O dolmaya gönderecekmiş. Dayım, işte dayım değil mi? Kayınvalidemin kardeşlerinden bahsediyorum. Dayım da işte tatlıyı yapacakmış. Teyzem de kendi evinde bir hazırlıklar yapacak. Annem de işte poğaça yaparız demiş. Ben de poğaçasını yapıveriyorum şimdi. Yani güzel bir yere gidecek inşallah. Ama hep dağıttım ya. Niye böyle oldu? Açık bir şey beyazı kaçtıydı da yumurtanın içine. Neyse ben bana sordu işte poğaça yapıverir misin dedi. Böyle böyle dedi Kur'an var dedi. Aa, tabii dedim yaparım. Sonuçta Kur'an için yapılacak yani. Dediğin üzere yani gör, ne dediysen ben diyorum zaten de. Gördüğün üzere şey yapıyorum. Poğaça yapıyorum, pamuk poğaça. Ama şöyle bir şey var. E, sütlü yapamıyorum <laughs> çünkü sütümüz yoktu evde. Dün zaten sonunda ben kahve yaptım ya. Şeyde de kayınvalidemde de yokmuş işte şans eseri. Oradan şey malzemenin birkaç tanesini aldım da birazını da ben kendimden kattım. Ortaya bir şey çıkartıyoruz yani poğaça çıkartıyoruz. He, süt yoktu da yoğurtla yoğurdum ben bunu. Geçen günkü şey vardı ya, kermes vardı ya, o zaman da böyle yoğurtla yaptıydım. Pek böyle e, süt gibi kabartamamıştım ama bu herhalde güzel oldu. Çünkü biraz aceleye geldi. Bunu geniş geniş yapıyor. İyi olacak bakalım inşallah. Kabardığı hallerini <laughs> görebilirsem sana gösteririm. Ya senin anlayacağım bugün Kur'an'a gideceğiz. Allah nasip ederse. Orada bir amin diyeceğiz. Eşimin e, dedesinin Kur'an'ı işte. Öyle yani. Bakalım. Hadi bakayım şunlara. Ama bak şunlar çok sinirime gitti ya. Neyse. Bacım inan ki aynen de dediğim gibi oldu bak. Daha yumuşak oldu. Biraz daha fazla beklettim. Yani sütün performansını yine böyle e, çok par, pof pof alamadım. Ama yoğurtla da güzel oluyor yani. Evde sütünüz yoksa hani biz gibi sütten fakirseniz böyle yapabilirsiniz yani yoğurttan. Bunu zaten tarifini önceki videolarda da verdiydim de bak gerçekten güzel oldu. Şimdi paketleyip kayınvalidemi çıkartayım. O benden önce çıkacak çünkü.
Oo, bak Abdullah beni şuraya kadar getirdi. Yukarıdan doğru geldik ama baksana. Çok çamur her yer. Burası da göçmüş herhalde. Oo, vıç vıç. Olsun, ne yapalım. Bayağı kötü olmuş ama yol. Şuradan doğru çıkacağım teyzeme. Bak zaten çoğu böyle hep takip edenler bilirler. Gadik teyzem diyorum ya, bizim evde şu altta kaldı. Tabi burada buradan nasıl geçeceğiz? Dur bakayım. Dur. Şuradan da zıplasam şu taşın üstünden dur şöyle. Hah. Hadi bakalım, buradan gerisine sıkıntı yok. Bir de yağmur yağıyor anam. Ahmak ıslatan yağıyor. Ah bacım bak şuradan doğru geldim ya. Bak şu çamurlu olan yer şurasıydı zaten. Bakar mısın? Bunu genelde hep buraya çıktığımda çekiyorum bak teyzeme geldiğimde. Bak yürüdüğüm saha benim. yüz bire de e, şurada gidiyoruz. Bak neresi tabii. Şu ileride yüz bir var. Paşamın okulu da neredeydi? Bak şu karşıda bir yerde. Aa, Rüzgar'ın okulunu kaybettim. Heh, bak şu tarafta Rüzgar'ın okulu. Bak gördün mü şurayı? Ama bakar mısın manzaraya? Karadeniz'imiz bak, meşhur Karadeniz. Kıyı şehriyiz ya biz de. Oh, ne kadar güzel değil mi? Kız şu manzaraya baksana. İnsan burada inan ki yaşamaz. Bak teyzemin balkonu böyle. Bak burada doğru yazın geliyoruz bazen, burada çay falan içiyoruz. Bakar mısın? Soğuk şey demedim, yağmur demedim. Bak çıktım buraya. Sana göstereyim ama çok güzel değil mi? Bayılıyorum buranın manzarasına ya. Hadi bir daha neye de amin diyeceğinizi biliyorsunuz. Hadi bir daha hep beraber amin. Dila Hanım hayırdır? Oturuyorsun. E Kur'an da bitti. Tabak hazırlamayacağız mı? <laughs> Bak nasıl gülüyor. Bu bizim Dila'mız. Ee, benim eşimin kuzeninin kızı değil mi? Aynen. Yani dayımın kızı oluyor. Torunu oluyor daha doğrusu. Diyor ki yenge video çekti mi, video çekti mi? Birkaç sefer daha göstermiştim ya. Bak öyle onu da çekivereyim size. Onu da el salla kız. Öyle bakma ha. Aferin sana. O da YouTube kanalı açacak. İsmini söyleyeceğim size. Teyzemle. Teyzem tabii yine durmamış. Malzemeleri dur bakayım.
Koyuyorum hala. Başka tatlı şey var mı?
Teyze bu ne? Bu börek.
Keki koyuyorum.
Bu şey mi teyze bu? Fasulyeli bulgur mu?
Dible bu.
Ha dible yapmış bak fasulyeli.
Fasulye diblesi.
Sarma var. Ha. Tabakları da baksana ne kadar afilli. <laughs> Sen devam et, sen devam et. Ben öyle çekiyorum. Hadi Dila Hanım iş başına. Öyle beni çağırmayla bitmiyor. Gelsene diyor yenge diyor video çekersin. Zaten dedim geleceğim. Neyse şu şeyler hazırlayayım. Kur'an tabii bu arada okundu. Bak orada bir tane Ayşe var. Bir de dur. Bak Kur'an'ımızı okuyan karşıda iki tanesi. Bak el sallıyor. Ağzına sağlık. Seni çekmedim. Geçen bir ara çektiydim de Kur'an'da. Hani bayanların sesi duyulmaması gerekiyormuş ya. O yüzden şimdi çekmedim. Ama bak şöyle bir el salla bakayım. <laughs> O da Ayşe. Kayınvalidem zaten. Bunu da beni izliyorlar sağ olsunlar. Bu da mahallemizin komşuları. Evet izliyorlar hepsi sağ olsunlar. Allah razı olsun. Hadi gidelim bir daha mutfağa. Dila Hanım akşam kendini bol bol izle tamam mı? <laughs> Ay.
Hadi bakayım ben de bırakayım telefonu, yardım edeyim. Çek anam çek. Ben ne yapayım dedim, bana çay koyması düştü. Dila dedim sen de beni çek, şimdi kameramanlığı Dila yapıyor. Sen de dedim beni çek de dedim. Sonra hep başkalarını çekiyorum demesinler. Çay koymak bana düştü, yapacak bir şey yok. Tabakları da göstereceğim şimdi. Yok yok şey yapıyoruz, ayarladık. Yardım ihtiyaç var mı diye Kur'an okudu diye göstermiştim ya az önce, sağ olsun.
Ya YouTube'a çıkacağız.
Evet, akşam izleyin kendinizi. <laughs> Oraları doğru hep çek yavrum. Bugün kameramanlık yapsan bana.
Tamam yenge.
Ben size bak Dilara teyzem de kanal açacaklar, YouTube kanalı. Onun ismini de söyleyeceğim. Onları da izlersiniz, tamam mı? Gülmekten yerlere yatacağınız kesin. Biz kaç tane koyayım? Kaç kişi varız?
Ondan, ondan bir tane şeye koyacağım.
Altı. Bu neyse hepsini şöyle
Bunu kenara alayım
Salatanın yanına.
sayalım.
da ben.
Salatayı kaselere koyacağız ya.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ha.
Bir tane daha koyayım, ondan sonra şey yapalım bir daha.
Ben masayı açayım.
Tamam.
Tamam canım, birazdan yine devam edelim.
Ha.
Masayı da şöyle çekeyim. Şöyle mahallelerimizi görün, komşularımızı. <laughs> Dila aferin. Aferin, akşam izle kendini, tamam mı?
Tatlı getir kızım.
Aa bak şey tatlılar burada. Tatlılar burada.
Yine bana gelen tabak tatlısı.
Yıldız'a tabağı yolladım. Yıldız tabak geldi Yıldız.
Ben tabak getirdim ama şey yine yer değiştirmiş.
Hayır. O tabağı ben Nurhan ablaya verdim. Bunu yeniden getirdim.
Ha tamam, sen tatlını koy yavrum. Gelmiş sana.
Tatlı nasip olmayacak gibi bir şey oldu yani. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ama yeni almadım.
Bize bunu hakikaten nereden aldın bunları?
Beş altı ay oldu da kullanmadık.
Nereden aldın?
Özel, özel
Trendyol'da.
Trendyol mu? Kaç para aldın kız?
misafir özel.
Bak bak teyzemin forsunu görüyor mu bak.
Üç yüz.
Ama çok güzel.
Üç yüz aldım.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
İki takım aldım.
Baksana. Bir de iki takım aldın.
İki takım aldım. Öteki de şeyli.
Aman güzel değil mi?
Meyveli.
Baksana. Onu da göstereceğim. Onu da şey değil mi? Ortalık bir yerde mi? Onu da gösteriver. Ay dur bir yudum alayım şuna. Kız çok güzel değil mi? Baksana.
Niye gelmiyorsunuz oturmaya?
Aa, bak, hesap soruyor bak kayınvalide. <laughs> Niye gelmiyorsunuz oturmaya diye.
Ben yaşlıyım işte.
Evet cevapları alalım.
Bana demiyorsun diye düşünüyorum.
İşler güçler bitmedi. Bitmedi.
Ben geldim.
Geçen. Ben
Sen bana daha gelince evimin nerede olduğundan haberi yok. Ne?
ben gittim geçen tepeye kadar
Bak bir
Ay ay kuru
çıktım.
bak bak bak.
güne
Orta tepeye kadar çıktım da eve niye gelmedin?
Marketten geliyordum.
Bak bak. İnsan dinlenmek için girer.
Ay dur kahvemi alamadım dur. Öbürkü takım da geliyor şimdi onu da gösterecek teyzem.
Elimde poşette var. Belki içinden alıversem ne olacak?
Heh. Perşembe günleri bebek bakıyorum ben. İki tane ikizlerim var.
Her gün aklımda bak. Yemin ederim her gün aklımda ama o dökülesi evden bir ayak dışarı çıkmıyor.
Sadece düşünüyor.
Dökülesi. <laughs>
Yani. Bugün çıktı bak.
Lütfen.
Bugün çıktı mesela.
Canım isteyince çık.
Ay hava gene başladı.
Varız dedim böyle gidiyor.
Abdullah almaya gelecek ama.
Aslında gelmeyeyim dedim önceden kız.
Hadi bakayım.
Ya biraz da dedim bu bu
Önceden gelmesen de arıyordun ama. Ne
Yani kırmızı
hastalık dedim biraz şey
yapıyorsun ama?
alerim var zaten bunlar.
yaptı.
Hayır, ben sana daha yakınım.
Ay getir teyze getir. Getir teyze.
Buradan daha yakınım.
Ay
Aa, bu çok güzel.
He.
şuraya koyalım dur.
Fatma mı sipariş verdi onları?
Teyze sana inanmıyorum.
Esra, Fatma Hanım bize de ver.
Bak çok güzel değil mi?
Hı.
Ay bunları nereden bulmuş kız?
Trendyol'dan aldım diye.
Trendyol'dan.
Trendyol'da.
Teyze geçen sen beni izledin mi şeyi?
Bu iki yüz seksen liraya aldım.
dört yüz elli liraya gördüm.
Bu çok şeydi, bu makineye girmez.
Şeyde var İstanbul'da o Gül A V M var ya. Bir görsen.
Makineye girmez bu.
Apo'ya dedim evlilik yıl dönümünde dedim bana al dedim onu dedim.
Bu karşıda vardı. Bu karşıdan aldım beş yüze.
Ama bak.
Geri verdim, iki takım aldım beş yüze.
Baksana.
İyi yap.
Ay şu düşecek şuradan. Vallahi bayıldım bak.
Kadriye abla bunları makineye atma.
Hmm.
Yok yok makine şey yine.
Evet, makinede şey yapar.
Hı hı.
Bak bu da çok güzelmiş.
Şey Dilan'ın çeyizini aldım.
Vallahi seni tebrik ediyorum teyze. Vallahi tebrik ediyorum.
Çok güzel.
Zevkine baksana. <laughs>
Dila'ya mı?
Bir an
Dila.
Dila'ya kadar daha çok ordu var önde.
Dila bak.
<laughs> Dila daha küçük diye.
Kim bir yudum su verirse o.
Doğru söylüyor.
Bak.
Sabah kalkıyorum aç karnına haplarımı veriyor.
Bak Dila bak az önce kız var ya bak.
Gece yatarken kremlerimi sürer.
Lokumları da alın birer tane lokum koyun şeyinizde.
Banyoda beni banyo ettirir.
Ben
Yani.
Ayşe lokum.
Daha ne isterim de teyze.
Vallahi ateşe yakın olan ısınmış.
Aynen öyle. Doğru söylüyor.
<laughs> Duydun mu? Ateşe yakın olan ısınmış.
Lafı biliyor.
Evet, hadi bakalım evimize. Teyzem sağ olsun şöyle bir tabak yaptı benim çocuklara. Ee, giderken de bir şeyler götür dedi sağ olsun. Şimdi buradan doğru şöyle gitmeyeceğim de şöyle aşağı doğru gideceğim. Merdivenden ineceğim. Aa bak gelmiş eşim de orada, bak görebiliyor musun? Neyse dur bekletmeyelim adamı. Hadi gidelim. Şey dedi, soğuk dedi, üşüme dedi, ben seni alırım gene dedi. Ben bırak dedim, inerim dedim ama sağ olsun gene düşünür hatunu yani. Allah razı olsun. Buradan da kaymadan inebilirsek çok dik kız burası da. Bak aa, yapıyor, duydun mu? Hadi gidelim bakalım. Ay şurası da şey mi ki kız, şuradan nasıl geçeceğim? Dur bakalım. Ha, şurada ben merdiven inivereceğim aşağı. Bak orada aşağıda bekliyor beni. Paşalarım da evde. Küçük paşalarım. Ay. Dur. Şuradan da kaymadan bir düşmeden. Ayakkabılarımı da giymedim. Baksana topuğuna. Hemen dedim adam geldi inivereyim aşağı. Ama lak lak yapmaktan da yeri kalmıyor. <laughs> Hadi bakalım. Bacılarım gördüğünüz gibi evdeyim ama mutfağım biraz karışık. Niye dersen sabahleyin bak şimdi itiraf edeceğim sana, dün akşamdan bulaşıklarımı yıkayamadıydım. Yani <laughs> itiraf ediyorum bunu biraz utana sıkıla ama yani inan ki yıkayacak halim yoktu. Sabahtan yıkadım hepsini, gittim. Kahvaltıyı da hazırladım. Kahvaltıdayken eşim geldi, yemeğini falan hazırladım, öyle gittiydim. Masayı oğlan toplamış. Onu, o da şuraya koymuş onları. Şimdi burayı toparlayacağım. Makinede inan ki hepsi temiz yerleştirilecek. Burayı toparlayacağım. Yine bir çay yapacağım. Ben yukarıda yedim ama teyzemin getirdiği, teyzemden getirdiğim işte o tabağı da falan da çocuklar biraz yediler. Ama şimdi eşim kıyma almış. Bir köfte yapacağım bizimkilere. Bak şimdi rüzgarımı göstereceğim sana. Annem acıktı mı kızım sen? İlk defa sensiz bir yere gittim. Farkında mısın?
İlk defa değil.
İlk defa işte, ilk defa gibi bir köfte. Öptüm teyzesi, öptüm onu ben. Şimdi ben paşama köfte yapıvereceğim. Köfte yiyecek ama tabii mutfağım böyle yani yapacak bir şey yok. Ya, <coughs> ay gene geldiler. Yani oğlan masayı toplamış ama işte bu kadar yapabilmiş. Ah evde bir kız olaydı işte <laughs> diyeceğim ama artık yok yani yapacak bir şey yok. Bulaşıklarımı yıkadım. Makinamı <laughs> bak görüyor musun? Buradan bunu çeke çeke burası şey yaptı da şöyle biraz şöyle burayı itip de alıyorum. Açıyorum kapağını. Makineyi boşalttım. Bunları hangi ara yaptım?
Netle. Heh. Köfteler kızarırken yaptım. Çayın da altını tekrardan yaktım. Ocağı da sildim. Ocakta da herhangi bir şey yok çok şükür. Hakkından geldim. Yıkamadan gittim ama iki arada bir derede hepsini de hallettim. Bacılarım masayı kurdum. Benimkiler yemek yiyorlar. Şimdi şöyle bir şey oldu. O da, o da tarife girmez herhalde. Dın dedi şu an telefonu da. Neyse bak bir tabak köfte yaptım. İçine sadece bir tane aldım. Ama buna hayır diyemedim. Bak teyzemle sen dible gösterdi. Nevzat yiyecek misin bundan? Dible. Fasulye bulgur dible la. Bak yemiyormuş neyse. İşime de gelmedi değil. Bak kendi başıma şimdi bu dibleyi yiyeceğim. Diyorum ya hep hani böyle köfte möfte eti tavuğu pek sevmem diye bak. Hiç ebed ondan yesim yok. Sadece bir tane koktu diye aldım ağzıma. Ama bunu gördüm. Afiyetle şimdi dibine dibine vereceğim çatalı. Bir de sana bir şey diyeyim. Duy da inanma. Benimkiler de bana bakıyor <laughs> öncece. Dikkatimi dağıtıyor. Siz yemek konsantre olun ben buraya. Tamam mı? Bakma ama. Üçü de karşımda şimdi de. Afiyet bal şeker. Güzel olmuş mu? Güzel olmamış diye. Neyini beğenmedin? Ha?
Kıvamını beğenmedik.
Kıvamını mı? Ay o zaman otur da kendin yap.
Yapardım.
Bak. Yapar. Allah için yapar yani. Neyse bak orada inan ki oturdum oturdum. Şunu götürmediğime pişman oldum. Bak bu kadar ördüm bu dün akşam. Niye bu kadar? Normalde biraz daha fazla oludu. Bu ipi de tripodumu dövüreceksin. Dikkat et. Zaten altı kavanozdan duruyor. Heh, aslında ben bu ipi dün akşam bitirdim ama ben bunu yine söktüm. Bak çok böyle şurasını sıkı yapmışım, tıknaş yapmışım. O yüzden güzel durmadı ama bak böyle biraz daha salaş durdu, gördün mü? Her yaptığım örgüyü bir iki kere sökmeyince o örgüyü ortaya çıkartamıyorum. Neyse bak bunu hala bana bakıyorsunuz. Yemeğinizi yemeğinize konsantre olun. <laughs> Dikkatimi dağıtıyorlar şey. Neyse masaya da çekemedim sana. Hani böyle rahat rahat yemek yesinler diye burada muhabbet edelim, videoyu kapatalım dedim. Neyse canım. Bugünüm böyle geçti. Aslında ta çoğunu sana çekiverecektim. Ta güzel böyle muhabbetler vardı ama yani elimden o kadarı geldi. Ama teyzemin kahve fincanları nasıl? Abdullah bu arada.
Olmaz.
Bak olmaz diye hemen. Bu arada bunlar ne kız tiken gibi olmuşlar. Bu arada o bir milyoncuda geçen gördüğüm hani fincanlar var ya böyle dışı gümüşümsü. dört yüz doksan T L miydi, dört yüz elli T L miydi neydi? Onu istiyorum. Bu sefer bak her bak şeyde Allah seni inandırsın. Ee, Allah'ı var şimdi bak karşıma da söylemiyorum, yüzüne de söylüyorum hep. Böyle bak ne doğum günümü atlar, ne evlilik yıl dönümümüzü atlar, ne böyle sevgililer günü. Hatta sevgililer gününde kızarım. Biz gerçi sevgili değiliz, evlendik, o bizim günümüz değil diye ama gene de böyle bak hiçbir günümü atlamaz. Bu sefer ama diyorum ki ona hani öncekilerde sakın diyorum hani bak bir şey böyle pahalı mahalı masraflı bir şey alma diyorum. Bazı bazı yüzük müzük böyle bir şeyler alıyor. Allah'a başını küpe müpe alıveriyor altın.
Yol yapma, bu sefer bir şey almayacağım.
<laughs> Alacaksın. Bu sefer fincan alacaksın. Ondan sonra diyorum ki ona sakın diyorum bak diyorum altın alırsan bilmiyorum siz de ben gibi misiniz?
Altın alırsan diyorum yüzük alma. Böyle kolye falan alma. Satınca para edecek şey. Mesela diyorum küçük altın alabiliyorsun mesela böyle grama artık o şey ne, ne diyorlardı Abdullah ona? Küçük altın alıyorduk ya, kulpsuz altın mı ne? Çeyrek altın zaten alamayız da. Alırsan diyorum böyle gram altın al diyorum. Onu yakama takayım daha iyi. Çünkü hakikaten bunları satınca para etmeye ya. Ben de altın takmayı pek sevmiyorum. Bir işte bunlar var bak parmağımda. Başka da bir şey yok. Bu normal evlilik alyansımız. Bunu da bak geçen aldım. Yıldız var bunda. Bu da anacımın alyansı. Bak göstereyim bak anacımın alyansını sana. Dinleyeceğim anneciğim seni. Bak annemin alyansına bak. Bunu yengeme vermişler. Yengem de bana verdi sen tak kızım diye. Bunu da ben bir ara kuyumcuya bir şey için gittiydik. O zaman çok hoşuma, bak böyle küçük şeyleri severim bak. Çok hoşuma gittiydi. O zaman aldırmadım eşime. İkinci sefer yine gittik. Sağ olsun ben bunu aldı parmağıma taktım. Onu diyorum sana. Normalde ben derim ona hep hani bir şeyler alma sakın bak masraf etme diye. Ama bu sefer cinganlık ediyorum. Kahve, kahve fincanını alıvereceğim Abdullah. O takımı alacağım. O da inşallah bitmemişti de. Laf nereden nereye geldi?
Bitmiş o bitmiş.
Çok yedim galiba.
Bitmemişti. He?
Çok yedim galiba.
Bayağı yediğim belli evet.
Yapraklı yedim bugün.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Bir dakika videoyu kapatayım sizinle ilgilenecek. Şeyi kız lafı teyzemin kahve fincanları nasıl? Ne asortik gördün mü? O şimdi beni izliyor inakı gülüyordur. Ama gerçekten onun fincanları da hoşuma gitti. Ama benim favorim geçen o Güley A V M'de gördüğüm fincanlara bak. Onları almam lazım. Onları kaçırmamam lazım. Aynısını alıvereceksin yavrum. Ondan kurtuluşun yok.
Arabayı değişeceğim ben. Arabayı değişeceğim.
Arabayı değiş ne yapayım? Hiç beni ilgilen. O kahve fincanı bak bu sefer cingenlik yapıyorum. O kahve fincanından alacağım.
Aldığımız arabanın da jant yok. Jant da almamız lazım.
Şimdi benim maaşıma zam geldi ya. Diye ki benim oğlan, Allah'ıma şükür Allah olmayanlara da versin de. Diye ki anne diyor o zaman diyor mesela biz yetmiş beş bin lira seksen bin lira falan kredi çekmeyi düşünüyorduk. Şimdi yüz bin lira diye kredi çekebiliriz değil mi diye. Sebep benim maaşıma zam geldi ya, babasının maaşına zam geldi ya. İlla onu muhakkak kredi verip arabayı değiştirecek. Öyle bir dünya yok.
Sen yoksun aslında.
<laughs> Öyle bir dünya yok.
Sana bir ay veriyorum. Yeni aldığımız arabayı, yeni arabamızı paylaşman için.
Vallahi arabamı paylaşırsın. Artık arabayı mı değiştirsin, jant mı olsun bilmem. Ama o kahve fincan takımı gelsin arkadaşım. O kahve fincan takımı gelsin bana. E, Şubat'ın beşi doğum şey, yıl, evlilik yıl dönümümüz.
Yılbaşı, yılbaşı hediyesi alırım.
He?
Yılbaşı hediyesi.
Yıl, ta bir dahaki şey, <laughs> iki bin yirmi beşe öyle yok. Belki öleceğim, belki kalacağım. O kahve fincan takımını aldım alsam benim de adım Yıldız değil. Hiç kimse alamamasa gidip kendim alacağım. Diblemi de giymedim. Neyse canım. Valla burada tabi bu muhabbet uzar gibi geliyor. Bilmiyorum ama bak ahtım olsun ha. Şuraya yazdım o kahve fincan takımını alacağım. Teyzem iki takım almış kendine. Ona göre. Neyse canım hiç bahsetmeyeyim. Hiç bakma bile bakmaya. Alacağız. Şaka maka da yani görmüş olsa gidip inan ki oradan alıverişin. İşin şakası ben kır kıra vura vereyim da. Diblemi yiyeyim. <laughs> Bak böyle yapıyor bak böyle yapıyor. Diblemi yiyeyim, örgümü öreyim. Et çok keyif edin canım artık. Gerçi yukarıda da keyif ettik bayağı da. Uşağım bana öyle bakma bak dikkatimi dağıtıyorsun. Konsantremi bozuyorsun.
Kamera arkası, kamera arkası.
Canım benim. <laughs> Kamera arkası falan boş.
Production, production.
Production'ı boş ver. Hadi görüşürüz canım. Ben daha fazla lafı uzatmayayım çünkü hakikaten böyle gerilmeye başladım. <laughs> Hadi görüşürüz. Benden yana hakkın varsa bin kere helal olsun. Sen de hakkını helal etmeden videodan çıkma. Ben karşının dibine dibine vurayım çatala. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hayırlı akşamlar.